Ne yaptığının farkında değil. İ M F'ye teslim etmiş. Bunlar at yarışı spikeri. Efendim enflasyon düştü, para değerlendi. Hadi oradan. Sana ne bundan? Senin ne alakan var? Bunu İ M F yapıyor. Kendi maksadı için, seni çürütmek için, senin haberin bile yok. Sen atın üzerindeki jokey değilsin ki, sen at yarışı spikerisin. Jokey İ M F, ona teslim etmişsin. O kendi planını uyguluyor. Ne uyguladığından haberin bile yok. Avrupa Uyum Komisyonu'na teslim, teslim, teslim olmuşsun. Kanunlar dışarıdan geliyor. Bir vakıflar kanunu çıkartmışsın. A K P'li milletvekilleri geliyor bana. Hocam ben milli görüşçüyüm. Her ne kadar ayrı düştüysem de her bakımdan kalben size bağlıyım. Ağlıyor. E peki böylesinde bu kanunlar nasıl çıkartıyorsunuz ya? Ne kanunu çıkarttık efendim? E vakıflar kanunu çıkarttınız. Bu ne demek biliyor musun? üç bin tane Anadolu'da kilise yeniden yapılacak demek. Ya öyle mi efendim, benim haberim yok diyor. Gece yarısı elimizi kaldırdık, çıkmış demek ki diyor. Çıkıvermiş elimizin arasından.